Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni elbisem nasıl bak, PlayStation. Neyse arkadaşlar, açılımı yapalım. Abicim yeni kartlar çıkmış böyle. Kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Açıyorum. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Neler çıktı bir bakalım. Uhu, böyle. Böyle arkadaşlar. Bu Beşiktaş mı? Evet arkadaşlar. Tottenham. Tottenham neyse artık. İsmini unuttum. Böyle açılır aga. Yani başka çare yok. Evet arkadaşlar. Oh my god. Bombardiro Crocodilo. Allah. Bak. Aynı mı lan? Aynı ya. Aga burası karışık kartlar var yani. Şöyle açıyoruz. Burada da böyle takımları yazıyor. Oo, güzel şeyler sanırım çıktı. Sanchez la. O Sanchez değil miydi? Sanchez lo, iyice Sanchez. Böyle açılır aga. Bak aynı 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 aynı. At. Aha, yeni kart şey. Ne çıktı lan? Talisca, Griezmann, Theo Hernandez. Her şey çıkmış Miraç. Ama ben Fenerbahçeli değilim. No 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 no. GS'yi tercih ederim. Bak aga ne geliyor? Ne geldi lan? Woo, Davies, Abdülkerim Bardakçı, Raphinha.
Sanmayın oradakiler bitti daha. Bitmedi. Aga. Aynen. Aynen. Ah, burada da bir tane var. Abi Sara, Gabriel Sara, Hakan Çalhanoğlu, Martin. Bay Kermito. Ya aklıma o geliyor ya. Bu ne? Da aynı, bu da aynı. Şuna bir bakalım. Aa, bu Real Madrid gelmiş. Hop böyle. Uuu, Gancho geldi, Henry Kane geldi, Oblak geldi. Maçavaçı bu. Dünya kadrosu kurdunuz abicim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Aynı. Bir bakalım. Kostic, Lucas Mendes, Luka Modric. Luka Modric pardon. Luka Modric nerede? Luka Modric. Hakan Çalhanoğlu burada. Oğlum. Baba aynı ya. Gene aynı. Aynı. Böyle açılır demiştim. Niye hala uyumuyorum bilmiyorum. Aynı. Böyle. La Real Madrid gelmiş. Arkadan gördüm. Endrick. Aga Endrick çıktı. Aga. Lan Dzeko çıkmış ya. Dize'ye bak ya. Dizek. Aynen. Böyle açıyoruz. Aynen. Evet. Joao Felix çıkmıştı.
Evet arkadaşlar. Ben bunu Haaland sandım arkadaşlar. Bu da aynı. Çöplerimizi şuraya koyalım. Arkadaşlar, bu kadar kartımız oldu. Şöyle. Ama aralarında dediğim gibi ben Fenerli değilim. Bazı mesela Talisca çıktı. Gancho çıktı. Bak böyle kart iyi üçlü çıkıyor. Yani iyidir ha bunlar. Bunlar da böyle bak. Aga böyle böyle yani ilginç bir kart. Ben sanıyordum bunlar tek, yok. Değilmiş, tek değilmiş. Yani tek dediğim ikili falan filan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.